Kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence Allah. İsterim olsun. Kaçtılar Allah, Allah.
Saatler olsun.
Ne yapıyorsunuz yahu burada?
Ya ne yapıyoruz? Merak ettik, seni görmeye geldik. Hepsi bu yani, bir şey yapmıyoruz.
Babacığım, bak gördüğünüz gibi banyo yapıyorum şu anda.
Görüyoruz, onun için saatler olsun diyoruz işte.
He.
Siz iyice zıvanadan çıktınız. Vallahi iyice zıvanadan çıktınız. Bari burada rahat bırakın yahu.
Oğlum dur, sakin ol. Fazla meşgul etmeyeceğiz seni. Bir şey soracağız, gideceğiz hemen.
Bu kadar mı acil yahu? Şuradan çıkmamı bekleseydiniz.
Olmaz.
Bak şimdi oğlum, son zamanlarda anaların yani Hacer'le Nuriye sürekli bir yerlere gidip duruyorlar. Nerelere gidiyorlar?
Nereye gidiyorlar?
Oho, bunun dünyadan haberi yok. Nereye gidiyorlar? Biz sana soruyoruz oğlum. Bu da bize soruyor ya.
Oğlum bak, annenler yani Hacer'le Nuriye bizden bir sır saklıyorlar. Bu sırrı sen biliyor olabilir misin acaba?
Bilmiyorum ya ben bir şey.
Bunun bir şey bildiği yok, ben sana söyledim ya.
O sır sizin sırrınız olmasın sakın.
Bak şunun edalara bak. Bizi tehdit ediyor. Olmasın lan! Olmasın lan! Hayır lan!
Günaydın Zola. Hadi kalkma zamanı. Bak sana yumurtalı ekmek yaptım. Hı.
Of ya, internetim bitmiş yine. Ablacığım, senden bir mesaj atsam olur mu?
Hmm. Tamam, ben şu videoyu göndereyim, atarsın. E niye gitmiyor bu? Oo, benim de internetim bitmiş.
Günaydın kızlar.
Hah, anne, benim internetim bitti yine.
Hı.
E benim de.
Ne olacak canım, bende çok var. Gönderirim size, olur biter.
E nasıl yapacağız o işi?
Bak şimdi. Çok basit. Biz olacağız. Hı. Sen, ben, Ayşe. Hem gigabaytlarımızı paylaşacağız hem de aramızda sınırsız konuşacağız. Hı? Oldu mu?
Oldu.
<laughs> Hadi bakalım marş marş. Herkes işinin başına. Ha, o internetlerin, o dakikaların nasıl bittiğini fark etmedim sanmayın.
<laughs> Neyse dur.
Bak yine gidiyorlar, gördün mü?
Oğlum bunlar da alışkanlık yaptı lan bu.
Gel yürü.
Yine takip edeceğiz.
Evet.
Oğlum bak yine dövecekler bizi, ben korkuyorum.
Lan oğlum çok sert vurmuyorlar be. Lan ne korkak adamsın ya.
Ben bugüne kadar kendimi hiç kimseye dövdürtmedim. Karıma sakladım. Beni sadece Nuriye dövebilir.
Lan yürü, benden yiyeceksin şimdi sopayı. Ne dolaplar çevirdiğini öğrenmeden bu yoldan dönmek yok. Yürü.
Bana bak. Yine aşağı mahalleden geçerlerse, yine dayak yersek korkuyorum oğlum ben.
Lan yürü, bir şey olmaz.
Arif, dayak yemek sende alışkanlık mı yaptı? Hoşlanmaya mı başladın sen? He?
Oğlum bu sefer hazırlıklıyız. Yürü, bir şey olmaz diyorum sana.
Arif.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.